İhracat yapabilirsiniz. Yani 10 dönüm değil, 10 dekar değil. Şimdi bizim programımız, biz sera kurmak istiyoruz. Arazi 0.30 santimetreden biz farklı yerlerden örnek alıyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. İçerisinde hiçbir şey olmadığı zaman başka yerden topraklı olursa takviye. Taşımız ne oluyor biliyor musunuz? Tertemiz tutunuz, böcekler gelmez. Maalesef arkadaşlar dikim yaptığı yetersiz olursa sonra ne kadar siz su verseniz bile de kurtarmıyor. Sağlam yapmasanız hiç derdinizi değmez. Anlatabiliyor muyum? Bize destek vermek için biz de burada ne yapılacağını göstermek istiyorum. Hani evet, bunlar derslerde anlattım, tekrardan anlatıyorum. Fidanı dikim yaparız. 15 gün sonra düşününüz. Bunu verdikten sonra bir şey. 15-20 gün sonra tekrardan taban gübresi istediğiniz zaman tekrardan da gelelim. Kurs bittikten sonra da gelebilirim. Yakın burada. Evet, 20-30 tane gösteriniz.
Bu damlama sistemi.
Yok, bir taraftan yapın. Bir taraftan yapın, sulama yapacağız. Arkadaşlar gelin, gelin.
Bekir.
Yok, öyle yanlış.
Ana yaşıyor ki.
Oğlum yardım edin, dağıtın, yardım edin, dağıtın. Yanlış mı? Yanlış mı? Doldur. Bak doldur. Doldur. Şimdi bastırıyor, bastırıyor şöyle bak. Şöyle. Bitti.
Elle.
Şöyle değil, şöyle değil.
Böyle doğru mu hocam?
Seracılık dersini öğrenmeye geldik. Derslerini gördük. Şu an uygulamalı olarak devam ediyoruz. Çok güzel şeyler yaptığımıza inanıyorum. Kendi bahçelerimizde de böyle güzel şeyler ekmeye çalışacağız. İnşallah verimli olacaktır.
Bugün ayrı bir mutluluk yaşamaktayız. Bugün domates fidelerimiz toprakla buluştu. 2 haftadır Şırnak Üniversitesi hocaları tarafından, ziraat bölümü hocaları tarafından öğrencilerimize, vatandaşlarımıza, öğretmenlerimize ziraat eğitimi, seracılık eğitimi verilmekte. Bugün o eğitimin devamını uygulamalı olarak gördük. Yani çocuklarımız, vatandaşlarımız, hocalarımız fideleri toprakla buluşturdular. Bizim için, Silopi için çok önemli, Şırnak için çok önemli bir şey. Nedeni şudur, uzun yıllardır memleketimiz sadece gümrük üzerine çalışmaya çalışıyordu. Halbuki Silopi'nin toprağı bereket fışkırmaktadır. Biz bunun bu şekilde bunu ifade etmeye çalıştık.
Biz aslında burada amacımız Öğrencilere, lise öğrencilerine ve çiftçilerimize nasıl dikimi, serada fide dikiminin, sulamanın, gübrelemenin ve bunların tekniki olarak askıya almadır, ip almadır, budamadır. Bunların hepsine biz burada eğitim verdik ve inşallah gelecekte bu eğitimden sonra da seran içerisinde de yaklaşık biz 20 tona kadar belki bir dönem içerisinde seradan ürün almayı hedeflendiriyoruz.